Wonderskin Lip Stain gerçekten de bu kadar konuşulmayı hak ediyor mu? Deneyelim. En açık rengini aldım. Çok heyecanlıyım. Ah, yapısı su gibi. Aynı tint ürünü gibi aslında. Ama bence üründen fazla sürmek gerekiyor. Bekleyelim. Soyma kısmı. Çok merak ediyorum. Aa, çok keyifli. Dur sayıyorum. Ay, ağzımın içine giriyor. Evet, hiçbir şey geçmiyor. Bu arada dudaktaki bir hissiyat bırakmıyor. Ne yumuşak bir hissiyat ne çok kuru bir hissiyat. Hiçbir şey yok yani. Sanki normal benim dudağımmış gibi. Buna bir gloss süreceğim. Gloss'la da altındaki rengi bir şey olmuyor arkadaşlar. Gloss'u silince alttaki etki devam edecek mi ona bakacağım. Yok arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Gloss'u çıkartmama rağmen dudaktaki renk bozulmuyor. Wonderskin geçtin sen. Bu sınavı geçtin. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz deneyimlediniz mi? Lütfen düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sevgiler.